15. tur. Parçaya göre tarihsel bir gerçeklik olan kölelik olgusunu doğru değerlendirmek için hangisi göz önünde bulundurulmalıdır diyor. Burada Romalı hukukçu Gaius'un belgene baktığımızda köleliği ortaya çıkartan şartların ne olduğunu görüyoruz. O yüzden de doğru yorum yapmak için elbette köleliğin olduğu zamanın koşullarına, yani dönemin koşullarına bakmak gerekiyor. Cevap B olacak. 2. Uygurlarla ilgili hangisi vurgulanmamıştır diyor. Çin kaynaklarına göre dediğinde Uygurların Çinlerle bir ilişki içinde olduğunu anlıyoruz. Yani çevre kültürlerle etkileşim var. Kışlık bölgelerde evlerini daha ziyade kerpiçten yapıyorlar. Surları da kalın ağaçlı kütüklerden yapıyorlar. Sur dediği anda savunma sistemi, kale yapıyorlar demektir. Deve ve ata dayalı basit bir sistem kurmuşlar. O zaman hayvancılık kesin var. Çok kalabalık gruplar halinde yola çıktıklarından diyor. O yüzden topluluk halinde yaşadıklarını da anlayabiliyoruz. Cevabımız D şıkkı. Üçüncü soru. Büyük Selçuklarla ilgili hangisi söylenemez diyor. Şimdi Çağrı Bey'in oğlu Alparslan tahta geçiyor. Amcası Tuğrul Bey'in Batı siyasetini devam ettiriyor. Demek ki hem amca hem yeğen ülke yönetiminde etkili. Bu hanedancı anlayışı gösteriyor. Hanedancı anlayış ülke yönetiminin hanedan üyeleri arasında bölüştürülmesi. Sınırların batı yönünde geliştirilmesi, Anadolu'ya yönelmeleri, Bizans'ın doğusuna yani Anadolu'ya yönelmeleri, Selçukların İran ve çevresinde olduğunu düşünürsek batı yönüne gittiklerini gösterir. Ülkenin ikili teşkilatlanmayla yönetildiği, burada ülkeyi doğu batı veya kuzey güney diye bölmekten bahsetmiyor. O yüzden cevap C. Hristiyan devletlerle mücadele etme. Evet, Bizans'a sefer yapıyor Hristiyan devlet. Zaten D'ye evet dediysek Hristiyan devletlerle mücadele Gaza ve Cihat'a geliyor. O yüzden de cevap C. Dördüncü soru. Osmanlı ile ilgili hangisi ulaşılamaz diyor. Osmanlı İmparatorluğu nüfusu 16. yüzyılda 11 milyonken aynı yüzyılın sonunda sınırlar genişlediği için 16 milyona çıkmış. Elbette yeni toplumlar katıldığı için kültürel yapı farklılaştı. Ülke büyüdü, sınırlar yeniden belirlendi. Ülke büyüdüğü için gelir ve giderler de arttı. Toplam nüfus içinde Türklerin oranı artmaz, bu durumda azalır çünkü farklı toplumlar katılıyor. Türklerin oranı düşer. Yerel düzeyde asayişin sağlanmasında memur ihtiyacı arttı. Evet, çünkü sınırlar genişledi. Cevabımız D. Beşinci soru. Hangisi Osmanlı'nın çöküşünde etkili değildir diyor. Avrupa'nın açık pazarı durumuna gelmek bizi sömürge durumuna düşürdü. O yüzden çözülmeyi, yıkılmayı hızlandırdı. Teknik alanda batıdan geride kalmak savaşları da kaybettirdi. O yüzden çöküşü hızlandırdı. Avrupalıların azınlıkları bahane ederek sürekli bize karışması Osmanlı'daki isyanları arttırdı. Farklı unsurların milliyetçilikten etkilenmesi Osmanlı'nın çöküşünü hızlandırdı. Genç Osmanlılar desteğiyle meşrutiyet yönetimine geçmek zaten bu çöküşü önlemek içindi. O yüzden cevap E.
6. soruda İzmir Osmanlı Haklarını Savunma Cemiyeti'nden bahsediyor. Hangisini göstermez diyor. İzmir dediği için bölgesel. Bunlar Osmanlı'yı savunduklarına göre bölgelerin Türklere ait olduğunu ispatlamaya çalışıyorlar. Zaten bağımsızlık hareketi Kuvayi Milliye ruhu demektir. Türk halkında mücadele bilinci var. Evet, İzmir'in Yunanistan'a verilmesini engellemek istiyorlar. Cemiyetler Mustafa Kemal'in göreve başlamasından sonra, yani Samsun'a çıkmasından sonra değil, işgallere karşı Mondros'tan sonra kuruldu. O yüzden cevap E. 7. soru. Bu durum hangisini gösterir diye soruyor. Vatan parçalanamaz bütündür kararı, Erzurum'da alınan bu karar son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde de onaylanmış. Yani orada yayınlanan Misak-ı Milli'de yer almış. Bu durum mebusların, vekillerin çoğunun milli mücadele fikrini benimsediğini gösterir. Çünkü bağımsızlık milli mücadeleden geçiyordu. 8. soru. Hangileri bu görüşün uygulamaya geçtiğini gösterir diyor. Birinci meclis açıldıktan sonra askeri gücün bir otoriteye bağlı olması gerektiği görüşü önem kazanmış. Yani düzenli bir ordudan bahsediyor. Batı ve Güney Cepheleri Komutanlığı'na, Genelkurmay Başkanlığı'na bağlanması düzen içinde, otorite içinde bir ordu demektir. Ulusal cemiyetlerin birleştirilmesi bu askeri güçle ilgili değil, siyasi güçle ilgili. O yüzden bunu alamayız. Kuvayi Milliye Birliklerinin, dağınık silahlı birliklerin Milli Savunma Bakanlığı'nca ihtiyacının karşılanması gene mücadelenin, askeri mücadelenin bir otorite altına bağlanması demek. Meclise karşı çıkan ayaklanmalarda İstiklal Mahkemesi'nin görevli kılınması işin yargı boyutu. O yüzden askeri boyut değil. Cevabımız 1 ve 3, yani B şık. 9. soru. Hangisine ulaşılamaz diyor. Birinci İnönü Zaferi'nin ardından anlaşma devletleri Londra'da toplanacak olan konferansa dikkat, İstanbul hükümetini doğrudan, TBMM hükümetini ise onların aracılığıyla davet etmiş. Sadrazam Tevfik Paşa da durumu Ankara'ya bildirip delegelerin belirlenmesini istemiş. Anlaşma devletleri Türk tarafının yalnız TBMM tarafı hükümet tarafından temsil edilmesine karşıdır. Doğru, çünkü İstanbul hükümetine çağırmışlar. Anlaşma devletleri TBMM'nin güçlenmesine endişe duymaktadır. Evet, bizi doğrudan çağırmayarak halk arasındaki saygınlığımızı azaltmak istiyorlar. Anlaşma devletleri Osmanlı Devleti'nin hukuki varlığını korumaya amaçlamıştır diyor. Adamların böyle bir amacı yok. Adamlar tam tersi oyun oynamaya çalışıyor bizimle. O yüzden cevap C. Ankara hükümetinin otoritesini önemsizleştirmek istemiştir. Doğru, çünkü bizi doğrudan çağırmıyor. Anlaşma devletleri Türk tarafının her iki hükümetine birlikte çağırarak siyasi çekişmeden faydalanmak istiyor. Evet, amaçları masada bize birbirimize vurdurup Sevr'i değiştirip onaylatmak istemeleri. 10. soru.
Yeni Türk Devleti'nde hangisine katkı sağladığı söylenebilir diyor. Türk dili için Latin alfabesine geçilmiş, Türkçenin yapısına uygun olan bir alfabe seçilmiş. Yeni harfleri öğrenmek için de millet mektepleri açılmış ve okuma yazma seferberliği başlatılmış. Okuma yazma, alfabe bunların hepsi arkadaşlar kültürel düzeyi arttırıcı faaliyettir. Cevap A şıkkı.